Selamlar, ben Kerem arkadaşlar. Bugün Stray Kids'in Do It albümünün diğer şarkılarına bakıyoruz. Çok hızlı konuştum, hadi bay bay. Bay bay mı? <laughs> Ne oluyor oğlum? Neyse, çok şu an malım, kusura bakmayın. Sabahın onu, dokuz onu falan. Onu. Ama ben neyse başlattım. Divine şarkısı, let's go. Bunu da merak ediyorum. Abi çok iyi. <laughs>
All we need is love, dreams, and Stray Kids.
Evet.
Hmm.
Boom Bap Hip Hop gibi böyle.
Cleansing the world that I ain't done. This is the way I have my fun. Oh, hey.
Çok farklı bir vibe. Güzel. Boom Bap.
What, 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 what should I do? Just do what I wanna do. 그렇게 쏘아 올린 곡 뚜뚜뚜 무대 위에 거인 우리 가리키는 문구 범같이 범상치 않은 시선들의 출두. Oh yeah, fresh on my shoe. Oh yeah, back on your culture.
Güzel.
Oh yeah, 예술로 적셔 주의 없다 더 삐딱한 리듬에 맞춰.
Follow me.
We make it right.
We make you right. Go pop. We make you right. We make you right. Burayı çok beğendim.
We make it right. We make it right.
Dur, ne yazıyor?
Fall out from it right.
Orada bir hicim mi vardı acaba? Ha, Dongi Dokundururu. B T S'in Idol'unda da vardı. Alt yazı böyle yazınca dedim.
We make it right. We make it right.
Make you right.
Fall out from the real world. 이젠 지구도 모자라 승천의 하늘로. 신통방통한 요술을 부리는 내 맛으로 모두 놀래키고 지구 나의 세계의 법도 다르지.
Han girdiği her şey güzel yapıyor. Keşke neyse.
우리 선도 우린 정도 몰라. 우리 내 모습의 범도 지레 겁먹고 공문이 뒤로 숨겨 little 통캐들 다시 줄서 해줄게 선도.
We make you right. We make you right. We make you right. We make you right. Dongi dokundururu. Dongi dokundururu. Make you right. We make you right.
구름이는 철갑보다 단단해. 감히 판단해봤자 모를 대답. 풍수지리상 내 앞길 창창해 높이 활활 yeah. 시선의 노름에 껴든 저 아주 난 player. Let it show you how we play it.
Oo. Dongi dokundururu. We make you right.
We make
Right.
What? Oh. Woo. Woo. Ototune can. <laughs> Canlar hatta. Şarkıyı beğendim. Boom bap olması biraz, bu şarkı biraz dinledikçe açılır. Ama sadece verse'ler, nakarattır, işte pre-chorus'tur, ne bileyim ending'e doğru olan kısımlar falan. Okey, yani çok beğendim. Boom bap de verse'ler, ilk verse, ilk yani ilk nakarata kadar olan kısım ortaydı. Han'ın ve devamının olduğu kısım bir tık daha iyiydi verse olarak. Ama bak Seungmin de Seungmin'e yakışmış mesela Boom Bap. Biraz daha böyle soul müzik vibe aldım Seungmin'den. Ama nakarat çok beğendim ya. Nerede şurada? We make you right, we make you right. It go pop, we make you right, we make you right. Kındarara, dangida kındarara, dangida kındarara. We make you right. Güzel. Diğer şarkıya bakıyoruz. Neymiş? Holiday. Tatil. Şu an tatildeyim. Her albümün olmaz olmazı böyle ufak hafif böyle duygusal bir parça mı acaba?
I can't remember when I had my own free time.
Aa, diyor ki en son diyor ne zaman diyor kendi boş zamanım olduğunu hatırlamıyorum. Yani şunu bunu yapmakla sürekli zamanım geçiyor diyor. Zaman uçtu gitti diyor, çok yoğunum diyor. Oğlum o alan üzüldüm şu an. Ama evet çok çalışıyorlar.
Been busy doing this and that, oh how time flies. Can I even do more when we not fall floated by my own questions? What's it all for?
Stray Kids'in daha kendi içsel
Kidding, take me outdoors.
çatışmalarını anlatıyor olabilir bu şarkı.
Treasure, what's it all for? I just wanna feel the sun bring me to life. I just wanna see me run under the light. Without a thought in my head, I'ma take a deep breath. Just feel on my chest, I don't want any stress.
Felix kendi normal sesiyle daha iyi şarkı söyleyebiliyor artık. Başlarda bu kadar iyi söyleyemiyordu. Tebrik ederim. Kimin bias'ı be? Au! Neyse, gerek yok böyle şeylere.
Be the bird flying so high.
Çok yoruldum, Allah kahretsin, bana bir tatil lazım diyor. Bang Chan, Sivas'a gel kardeşim.
Yeah, just let me take a break. Let me take a break. Let me take a break. Oh, I can't go on. I'm just need a holiday. Need a holiday. Oh, I can't move on. I'm so lost. Let me take a break.
Let me take a break.
제멋대로 움직였던 기분들 원상태로 지금 둥근데 내 이름도 저 목소리에 내가 다 터져 my friend. It's been so long, what we've done is so right. It's time.
Evet, dinlenmeniz lazım.
I just wanna feel the sun bring me to life. I just wanna
See me run under the lights. Ben söylemeyeceğim.
Without a thought in my head, I'ma take a deep breath. Just feel on my chest, I don't want any stress. I just
Ama bu şarkı hem Stray Kids'in kendisini anlatıyor. Yani kendileri yazdılar zaten muhtemelen yine. Hem de bence dinleyen kişi de yorgun, yani yorgun hisseden bir insanın da aslında kendinden bir şeyler bulabileceği bir şarkı. Abi bu adamlar böyle yapıyor işte. Hem kendilerini anlatıp hem anlattıkları yerde kendinizi görmenizi sağlıyor ya. Three Racha!
flying so high. Mm, yeah, I'm sick and tired as I'ma need a holiday, need a holiday, need a holiday. I've been working hard, no cap, just let me take a break, let me take a break, let me take a break. Oh, I can't go on, I'm just need a holiday, need a holiday. Oh, I can't move on, I'm so let me take a break, let me take a break. When I'm gone, don't even try to find me. Let me because I've been at it for so long. When I'm ready, I'll be back, don't worry. Let me take a break, let me take a break.
Adamlar resmen bizi bir salın artık diye şarkı yapmışlar. İzin verin de biraz nefesleneyim diyorlar, dinleneyim diyorlar. Allah size kıyamam oğlum ya. Yorumlara ne yazmışlar acaba? Merak ettim. Why does it feel like a goodbye? Evet mesela sanki böyle veda edeceklermiş gibi, ara vereceklermiş gibi hissettim. Güzel. Photobook ve son şarkı olan Photobook'a bakıyoruz.
한 페이지씩
넘기는 소리에 귀가 울린다. 얇지만 무거운 우리의 기억들 때문인가 봐. 한 페이지씩 보이는 사진의 스토리와 시간 그리워 그리워 다시 돌아가고파. 과거는 다시 돌아오지 않은 것을 나도 알아. 잠시 널 두고 가야만 하는 것도 사실은 알아. 어긋나버린 시간들 사이에 다시 외친다. 사랑해 영원히 너만에게 인사를 전한다. 우리에겐 이 시간은 너무 힘들 수 있지만 다시 널 볼 그날을 꿈꾸며 꼭 기다릴 거야. 사진 속에 있는 우리 추억으로 남는 순간 나도 웃어야 하는지 울어야 하는지 혼란스럽다. 사진 속 너의 목소리 마지막으로 들려줘봐. 서러워 서러워 널 보내고 싶지 않아. 과거는 다시 돌아오지 않지만 영원히 남아. 아직 이 뒷장엔 채워야 할 순간이 너무 많아. 사랑한다는 것을 왜 더 말하지 못했을까. 조금만 조금만 저 곁에 있고 싶어 나. Say goodbye. 어긋나버린 시간들 사이에 다시 외친다. 사랑한다고 마지막으로 인사를 전한다. 어떤 후회도 없었어. 나는 널 만났으니까. 잠깐의 그 이별 뒤에도 내 맘속은 푸르다.
Oğlum son iki şarkının da böyle olması gerçekten ara falan mı verecekler acaba? Beyler bayanlar. <laughs> Biri yazmış ki <laughs> ara mı verecekler falan hani niye görüşürüz diyorlar. Biri de cevap vermiş. Kızım bu bir şarkı anasını satayım. Aşırı düşünmeyi bırak. Ama bence şarkılar her şeyi yani insanların duygularını anlatır ve 3RACHA yazdığı için sözleri çok normal. Bir de şeye bakalım en son. Do It Festival versiyona bakalım ve burada bitirelim. Bunu Spotify'dan açacağım.
Duramıyorum. Duramıyorum.
Let's make it fuck 굳이 tranquilo. 곧 내려가고 장길로 해야지 뭐 어째 no back step deep in 없어도 배짱으로. Oh baby, trust our instincts. Feel the rhythm, everybody's moving, baby, right this instant. Oh, there ain't no time for thinking. Leave it all behind, we gonna do it, baby. Come feel the rush, don't make a fuss. You gotta, you gotta, you gotta just
Oh na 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 na, do it, do it, do it, do it. Aa, elimi vurdum. Do it, do it, do it, do it.
제발 감옥이 좀 그만해. 내가 하려던 건 나 아니면 누가 해. 고민을 전부 다 flex 오늘 안에 어제의 너 오늘의 나 내일의 나대로 해.
이게 게임이라 하면 I'm a star player. Play my life on my no one stereo.
Wait up, wait up, crescendo, take me up. Do it, do it, do it.
Durmuyor. Bilgisayarım sallanıyor şu an, kendim sallıyorum.
어차피 할 건 자신 있게.
Do it, do it, do it, do it. Oh na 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 na. But. Woo! Kendime geldim. Sabah sporu. Three Russia çalıyor.
영감을 바짝 땡겨 우리 식대로 타파.
Three Russia. My boys spit them fast, they locked and loaded. Ba, ba, ba. Still on the grind, baby. Watch out for the brothers. Masterminds stand by blood.
the perfect trio, Musketeers are making music. All for all and all for one. Pull out the shifts, chopping up sounds faster than lightning.
Lightning.
Been in the
Club since seventeen, yeah, the beats never stop wilding. We going for the win, yeah, our music's go a little frightening.
might seem
Just take a deep breath.
Sriracha, breathing, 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 ura. The sky was scale is on the verge of blowing up. They feel the burn and yet they just can't get enough. Our copyrighted numbers won't be ever stopping, cause we're still constructing, keep it coming. Ha, why you mad, bruh? Sriracha, matcha. Shut up. Neyse, bu da video sonuna kadar izleyenlere bir şarkı performansı oldu. Hadi bay bay.